Bu oyunun lose olmasının imkanı yok chat. <laughs> Bak sıkıntıya girmişim ya burada.
Hadi Ferit.
<laughs> Tam sikime layık.
Ferit. Ferit.
Amına koyayım lan. 130 vurdum. <laughs> Işığı falan boş ver, az squat çalış abi. Oğlum ne gerek var? Onun hilesi var bak. Bak şu an mesela götüm yok ya benim bak. Hareketi izleyin. <laughs> Bu abi. Artık var. Gül gül öldük.
Evet.
İnanılmaz ya. Amına koyayım bıçakların.
Nasıl bıçak kafasına girdi amına koyayım, nasıl?
Şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir. Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi böyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın amına, sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ne pis bir ananın amı varsa. Ne güzel kaçtı. Ananı koyayım. Ay amına koyayım. <laughs> Çok iyi. Aynen orada.
Gökte ne var?
Gökte ne var? Yarrak. Semih! Semih, Kero'ya Semih.
Kero.
Ben burayı kapatıyorum bak ben. Ya abi ben bozmadım. Senin ben ananı götünden sikeyim. Black X'e 40. İyi ki varsın reis. Sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. Doldurulur. Doldurulur. Herkesin yeri doldurulur. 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 Herkesin yeri doldurulur. Sen rahat ol. <laughs> Devam ediyorum ya bir de.
Geldim.
Çöz çöz çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Kuleyi de aldık mı peki?
Güzel güzel aldık abi. Buradan snowball. Bak şimdi geleni bir daha kesiyoruz. Bu ne? Hadi lan. Amına koydum. Gel gel bak ne yazmış, gel gel. <laughs>
Harbi ışın kılıcı oldu amına koyayım.
Şu vuruşları abartsana ya.
Ferit'e kışkırtma çekiyoruz.
Şaşırmam kanka. Amına sikeyim. <laughs> O var mı, çok iyiymiş amına koyayım.
Merak ettim.
Kamera devriliyordu amına koyayım. En iyi funny moments'lardan biri olabilir ya. Ben de like'ladım. 1 milyon izlenmiş zaten.
Harbi ışın kılıcı amına koyayım.
<laughs>
O nerede? Orası çok iyi ya.
Onu aşağı koymuş.
Harbi ışın kılıcı amına koyayım. Sikeyim ya. Of. Adam ya, adam geldi ya.
Adam ya geldi adam. Hemen izleyelim ya bir dozumuz.